Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bu tarifte annem sizlere çok güzel bir börekle bizim köyümüzün ekmek tarifini verecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sözü anneme bırakıyorum. Hoşça kalın.
Tuğçe'ye çok teşekkür ediyorum güzel sunumu için. Görüntüyü görüyor musunuz? Ne kadar güzel pamuk gibi bir ekmek tarifi vereceğim. Bizim köyümüzün ekmeği gömeç tarifi ve gömeç hamurundan nasıl börek yaptığımı da sizlere ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Bunun tadına bakan hayran kalıyor. Mutlaka deneyin ve sizler de tadına bakın, yorumlarınızı bana atın. Söz uzatmadan tarifime geçiyorum. Tarifim için kullandığım 1 kilogram un, yarım çay bardağı zeytinyağı, 7 gram yani 1 yemek kaşığı kadar kuru maya, 1 yemek kaşığı tuz ekleyeceğim ve 4,5 su bardağı da su ekledim. Tam olarak 900 milim su ekledim. Evinizde böyle bir tahta kaşığınız muhakkak vardır. Tahta kaşığının sapıyla hiçbir şekilde elimi değdirmeden hamurumu yoğuracağım. Ortasına havuz yaptım. Yarım çay bardağı zeytinyağını döküyorum. Üzerine sizin de görmeniz için 7 gram yani tam 1 yemek kaşığı mayayı ekliyorum. Suyundan biraz ekleyeceğim. Ve ilk olarak ortada mayanın erimesi için biraz karıştırıyorum. Bu arada suyunuzun ılık olmasına dikkat edin lütfen. Ilık su kullanırsanız hamurunuz daha çabuk mayalanacaktır. Suyumu yavaş yavaş ekliyorum ve ortadan kenarlara doğru unumu yedire yedire karıştırıyorum. Videoyu biraz hızlandırıyorum ki sıkılmayın diye, lütfen kusura bakmayın. Köy ekmeğinin hamuru cıvık olduğu için eğer elimizle yoğurursak çok fazla yapışacağından dolayı herkes belki bu hamurun içinden elini çıkarmakta zorlanabilir. O yüzden kaşıkla karıştırmak çok daha kolay oluyor. Hamuru bu şekilde yaklaşık 3-4 dakika karıştırdım ve 3-4 dakikadan sonra tuzunu ekleyeceğim.
Hamurunuzun kıvamı sakız kıvamını almaya başladığında yoğurma işleminizin bitişine yaklaşmışsınız demektir. 1 yemek kaşığı tuzunu da ekliyorum. Tuzu da ekledikten sonra yaklaşık bir 2-3 dakika daha karıştırmaya devam ediyorum. Zaten hamurum gördüğünüz gibi sakız gibi olmaya başladı. Hamurumu yoğurma işlemim bitti. Elimi suya değdirerek kaşığımı içinden çıkaracağım. Ve yine elimi suya bandırarak hamurumun kenarlarını toplayacağım. Hamurumun ne kadar cıvık olduğunu görüyorsunuz. Kenarlarını topladıktan sonra ve elime nasıl yapışkan bir hamur. Şimdi kapağını kapatıp yaklaşık 2,5 saat mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Ekmeğimin yapılış aşaması çok kolay. Elimi yine suya değdiriyorum ve avucumu hamura daldırıp böyle avucumun büyüklüğü kadar bezeler koparıp yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Ayrıca yağlı kağıdın üzerini de böyle peçeteyle çok hafif yağladım ben. Eğer yağlamazsanız ekmeğinizin altını yağlı kağıt çok iyi kızartmıyor. O yüzden ben biraz yağlı kağıdın üzerini yağlıyorum. Bu şekilde bezelerimi koparıp tepsiye diziyorum. Bezelerim hazır. Şimdi yine elimi suya bandırıp bezelerimin üzerini hafif yassılıyorum.
Bezelerimin hepsini tamamladım. Şimdi ekmeklerimin üzerine süt süreceğim. Elimi değdirip bolca ekmeklerimin üzerine süt sürüyorum. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen videomu buraya kadar izleyenler küçük de olsa bir yorum bırakırlarsa çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve kanalımı daha iyi yerlerde görmek istiyorsanız lütfen beğeni yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Hamurumun ortasından kesiyorum. Ekmeklerim hazır. Şimdi üzerini diğer tepsimle kapatıp bir 20 dakika bekleteceğim. Beklettiğim hamurlarımı şimdi fırına göndereceğim. Ama burada bir püf noktası, lütfen fırınınızı 220 derecede çok iyi bir şekilde ısıtın. Öyle koyun ekmekleri. Ve ekmeğim fırında pişerken ben böreğin yapımına geçiyorum. Böreğim için tepsime birazcık su aldım. Ve tepsinin bir kenarına bir bez sıkıştırıyorum. Suyu bir tarafa toparladım. Hamurumdan bir parça koparacağım ve elimi de yine suya batırmayı ihmal etmiyorum. Çünkü hamurumuz yapışır elimize. Hamurumu koymadan önce hamurun altını da yine tepsideki suyla ıslatıyorum. Elimi suya değdirip hamurumu biraz açıyorum. Daha önceden hazırlamış olduğum peynirli harçtan içerisine koyacağım. Peynirli harcın içine ne koyduğumu merak edenler yorum yazarlarsa ayrıntılı bir şekilde söylerim. Ama istediğiniz harcı hazırlayıp kullanabilirsiniz. Patatesli harç da olabilir, kıymalı harç da olabilir. Her türlü harç kullanıp bu hamurdan börek yapabilirsiniz. Aynen bu şekilde. Hamurumun kenarlarını videoda gördüğünüz gibi katlıyorum ve elimi suya değdirip hamurumu tepsime diziyorum. Tekrar gösteriyorum.
Ve yerinden kaldırıp böreğimi yağlı kağıt serip üzerine hafif yağladığım tepsime diziyorum. Böreklerim de pişmeye hazır. Yine 220 derece ayarlı fırında pişireceğim. Ekmeklerim pişti. Bizim tabirimizle gömeç. Gömeç ekmeğim hazır. Daha sıcak, sıcakken tepside bekletmiyorum. Temiz bir bezin üzerine ekmeklerimi alıyorum. Ve bezin üzerinde soğumasını bekliyorum. Üzerini falan bir şeyle kapatmanıza gerek yok. Ekmeğim şu an daha sıcak. Birazdan iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Bu arada böreğim de fırında pişiyor. Ve böreğim de pişti. Aynı şekilde böreği de sıcak sıcak çıktıktan sonra tepside bekletmiyorum. Hemen peçete serdiğim bir tepsimin üzerine böreklerimi aldım. Ekmeğim soğudu ama böreğim biraz daha sıcak. Görüntüsü bile harika. Ve şuna bakar mısınız? Pamuk gibi harika bir ekmek oldu. Böreğim de bir o kadar lezzetli. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerle yeni ve güzel tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, evde kalın ve sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.